Evet. İlmi sadır. İlmi sadır deyince Kur'an'ın dışı değil. Evet. Tavsiyem hepinize. Kur'an'ın meal olarak okuyun. Namaz kılacak kadar ezberleyin ayetleri. Başka şey mi diyoruz? Şairin dediği gibi eşeğin kulağına Yasin okunmaz. Eşeğin karnı aç, saman ister diyor. Saman ver diyor ama ya niye oluyorsun? Karnı aç. Bizim karnımız aç. Efendim, o kelamı söylemiyorum da karnımız aç. Rabbime nasıl kulluk yapacağız? Bunu anlatın bize. Rabbim ne emir buyurmuş? Herkes kafir yavuz gayrimüslim, tek biz Müslümanız. Böyle bir Allah sen kabul ediyor musun? Başkasına kabul edeceksin. Yapma ya. <laughs>